Adnan Bey, Amerika'nın ünlü televizyon kanallarından birinin editörleri PKK savaşçıları terörist değildir başlıklı bir yazı yazdılar. Ve PKK güvenilir bir müttefik olduğunu ispatladı iddiasında bulundular.
Alıp götürsünler kendi ülkelerine.
<laughs>
<laughs> Tabii biz bavul da veririz onlara.
Çok iyi olur.
Taşıma da bizden yani.
Sürekli bu konuda bahanelerini zaten söylüyorlar.
Tabii.
Bir gazetede yine Amerika'da şunu söylemişti bahane olarak. PKK savaşçıları, gerilla mücadelecileri çevreye çok değer veriyor diye söylemişlerdi.
İşte tepe tepe kullansınlar.
Ağaçlara bakıyorlar.
Gönderelim. Bavullarını biz götürürüz. Kamyonla.
Şahane.
Derhal alsınlar.
Süper oldu.
Hepsini gönderelim. <laughs>
Sadece küçük bir sorunları var. Marksistler ama ondan da bir şey olmaz gibi bir üslup kullanmışlar. Hafif üstünü örtecek şekilde.
Yani Türkiye'yi bölecek en iyi mekanizma olarak görüyorlar.
Evet.
Büyük bir heyecanla onlardan çok büyük bir görev bekliyorlar. Avuçlarını yalarlar. Nal toplatırız, nal. Türkiye'den çakıl taşı vermeyiz.
Onlar da yeni bir üslup geliştirmişler Adnan Bey. Biz komünist değiliz artık, komünal liberalistiz diyorlar. O ne demek?
Ha. Yani lambalı komünist falan anlamına geliyor. Yani bıraksınlar bana hikayeyi. Ben onların ciğerini bilirim ya.